Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Abdülhamit Alp'le biz akülü arabasını sürmeye dışarı çıktık. Birkaç zamandır Abdülhamit Alp, manevraların harika. Şimdi öne doğru ileriye al. Şimdi gel. Bravo. Çok güzel kullanıyorsun arabayı, biliyor musun?
Anne ters döneceğim şimdi ya.
Anneciğim ya.
Korna basacağız
Aa, kornası çalmıyor. Muhtemelen oo. <laughs> Ellerini bırakarak mı sürüyorsun? Bakayım bir nasıl bırakarak sürdün? Vay vay vay. Hele hele hele. <laughs> Düz yol olduğu için <laughs> tutman gerekiyor, değil mi? Evet. Ne tarafa doğru gideceksin? Bana baksana bir mutlu olup.
Yasemin'le.
Gel. Bak şurada yukarı doğru çıkalım mı?
Aa, tas gidiyor.
Evet, bayırdasın ya şu an. Ne tarafa doğru gideceksin?
Anne gel, yarış yapalım.
Yapalım. Bana uyar. Nasıl yapacağız?
Dur.
Buraya mı geleceksin? Hadi bakalım.
Ama yavaşlar. Tamam mı?
1, 2, 3 başladık mı? Ay ay, sen benden çok hızlı gidiyorsun. Ay annem, çok tehlikeli ama. Araba sürerken sakın ayağa kalkma, tamam? Bak. Ama tehlikeli davranıyorsun. Hatırlıyorsun değil mi, bir kere tepe taklak yuvarlanmıştın. <laughs> Bence de. Bak bak bak, artistliğe bak ya. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Ama ben seni yeniyorum, farkında mısın? Oo, nasıl gaza bastın öyle? Sen beni geçtin.
Kırmızı.
Kırmızı ışık mı? Sarı, yeşil. Evet, seni yeneceğim. Seni yeneceğim. Kırmızı. <laughs> Yeşil.
Dur. Dur bana, Dur anne.
Ama seni video çekmek istiyorum. Hadi dön oradan artık. Bana doğru dön. Evet. Gel bu tarafa aşkım. Ya bu çocuk nereye gidiyor ya? Nereye gidiyorsun?
Anneannemle biraz oturmaya gidiyor.
Allah Allah.
Tamam mı?
Yok.
Gidelim anne ya. Gidelim.
<laughs> Öyle mi?
Olur. Hadi gidelim.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi. Gazı çok mu?
Çok. Beni arabayla anneannene mi götürüyorsun?
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sabah anneanneme gidiyor.
Tamam.
Biz anneanneme mi gidecektik söyleyelim de.
Olur. Nereye?
Anneanneme.
Şimdi karşıdan karşıya geçerken çok dikkatli olmamız gerekecek ama.
Tamam. Evet. Akülü arabamla yine buraya döneriz.
Tamam. Hatta Lavinia'yı aşağı indirsinler, onu da sürelim biraz, tamam mı?
Ama anne nasıl sürecek? O çok çok küçük.
İşte kumanda elimde.
Ha?
Kumandayla onu sürebiliriz.
Olur.
Bravo ya, güzel ilerliyorsun.
Motorum anne, sadece benim sürüyor.
<laughs> Çok tatlısın ama.
Lütfen. <laughs>
Şimdi Abdülhamit Alp.
Abi sen nereye gidiyorsun? Lan senin yolun nasıl ya?
Bu tarafa doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Şu an karşıdan karşıya geçeceğiz ve tehlikeli bir yoldayız, tamam mı? Anneciğim şimdi ben sana... Dur, dur, Alp dur. Araba geliyor, dur.
Ay taksi.
Ben sana geç diyeceğim, tamam mı? Bekle. Bir araba daha geliyor, o da geçsin.
Ama uzakta hala anne.
Ne?
Uzakta.
Tamam, bekle. O iki araba geçsin, sonra biz de geçelim, tamam mı?
Yakınlaşıyor. Anne hangi? Ne? Anne bırak beni.
Arkaya doğru gidiyorsun o yüzden.
Anne ben düz gidiyorum.
Geç Alp. Dur. Bekle, bekle, bekle. Aşağıdan gelen var. Aşağıdan gelen var, bekle.
Biraz daha
Galiba burada ben kucağımda geçirmek zorunda kalacağım. Dur, dur.
Anne biraz öyle yap.
Anneciğim yukarıdan da gelenler var, bekle. Burada arkadaşlar kapatmak zorundayım şu an. Önüne bak. Evet arkadaşlar, biz karşıya geçtik. Geçerken biraz tehlikeli olduğu için arkadan ben biraz da destekledim.
Ne yapıyorsun araba? Yarış arabası mısın sen?
O yüzden karşıdan karşıya geçerken dur anneciğim, araba geliyor, dur. Dur aşkım. Çekemedim. Şimdi geçeceğiz. Gel.
Hadi yarış yaparım seninle.
<laughs>
Ha?
Olur.
<laughs> Gel bu tarafa gel sen. <laughs> Gel gel anneciğim. Önüne bak, önüne bak. Araba çıkabilir çünkü. Bak bir komşu daha çıkıyor. Dikkatlice, evet. Gel bakalım. Abdülhamit beni anneannesine arabayla getirdi ve ben gerçekten hiç yorulmadım arkadaşlar, biliyor musunuz? Çok keyifliydi. Gel.
Benim evimize gerek mi?
Nereye?
Ya. Evimize gerek mi değil?
Evimize gidelim mi tekrardan?
Ya.
Tamam. Hayır demek istedin galiba.
Okey.
Okey. Evet arkadaşlar, biz geldik.
Yani hangi araba koydun?
Gideceğimiz yere ulaştık.
Burada.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abdülhamit Alp, hadi arkadaşlarına görüşürüz yapalım.
Görüşürüz kanki.
Görüşürüz kankiler. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz pijama maskeliler. Kızlar da erkekler de mi izledi?
Evet annem.
Yaşarlar!
Arabasını da çok güzel park etti kapının önüne.
Kapatayım, kapatmayı unuttum.
Çok güzel park ettin arabanı. <laughs> Görüşürüz. Allah.